Yeni topladım bahçeden de.
<laughs> Ay ama var ya mis gibi kokuyor Ayşe.
<laughs>
Ay, değerli
Haydi bak.
Evet.
arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz nereye geldiniz Ayşe? Neredeyiz?
Akmeşe'de, Akmeşe köyünde.
Akmeşe'deyiz arkadaşlar.
Akmeşe'de.
Kocaeli Akmeşe'deyiz. İzmit Akmeşe'de diyebiliriz. Hiç fark etmez. Ama arkadaşlar Akmeşe'yi bilenler bilir. Akmeşe'nin neyi meşhurdu Ali?
Neyi meşhur? Kasabı meşhur, eti meşhur.
Kasabı, eti meşhur.
Evet.
Bir de arkadaşlar var ya, inanamazsınız, burada biberler nefis kokuyor, nefis.
Hazine.
Yani ben biberi de çok seviyorum Ayşe.
Hazine buldun.
Çok tuzlayıp yerim ben biber falan. Yani koku buram buram.
Taze ben de yerim.
Bu daha bahçeden girdik. Hemen gözüm aslında bu kovaya gitti de Ayşe'nin de gözü gitmiş Ali.
Evet. Evet.
Bir de şimdi diyecekler ki Ali kim?
Ali kim?
Ali kim Ayşe?
Ali kim?
Kuzen.
Kuzen.
Kuzen. Evet arkadaşlar, kuzen.
Hmm.
Yani ben biliyorsunuz yavaş yavaş artık akrabaları meşhur ediyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Ayşe'yi herkes tanıyor Ali, biliyor musun?
Tanıyor.
Biz Yalova'ya gittik.
Ha. Neyse. Hı.
Ayşe'ye hemen hoş geldiniz Ayşe abla diyorlar. Ben arabayı park ediyorum, tamam mı?
Ha.
Allah Allah diyorum, nereden tanıdık çıkacak demesinler mi?
Nerede?
Ayşe abla seni biz kanaldan biliyoruz, Nilüfer Hanım'dan diye.
Ha.
Ya güzel oluyor.
O zaman beni de bilirler şimdi.
Artık seni de tanıyacaklar Ali.
<laughs> Seni de tanıyacaklar.
<laughs> Beni de tanırlar.
Yani arkadaşlar Ali gemi kaptanı bu arada. Hazır dışarıya çıkmış. Yani dışarıya derken şey ya yanlış anlaşılmasın.
İşten geldi.
Hani gemi kaptanları arkadaşlar girdi mi bir hafta çalışıp bir hafta sonra dönüyorlar evlerine. O bir hafta tatil tekrar. Çünkü kendisi romorkör kaptanı ve büyük gemileri limana yanaştırıyor arkadaşlar.
Ha. Ha.
Yani bu gördüğünüz büyük gemiler var ya, onlara ne deniyor? Kruvazör mi deniyor?
Yük gemisi yani ya.
Yük gemisi arkadaşlar. Hani görüyorsunuz ya, geçiyor boğazdan kocaman.
Evet. Hı.
Onların romorkörü yani limana yanaştırıyor ya da limandan hareket ettiriyor arkadaşlar.
Hareket ettiriyor.
İşi zor yani. Ve nasıl diyeyim, biz senelerdir böyle arkadaş gibiyiz değil mi Ayşe?
Evet. Kardeş kardeş olduk.
Yani zaten altlı üstlü de
Tabii kardeş kardeş.
Kardeşiz zaten.
<laughs> Evet.
oturuyorduk. Yani hiç Ali bizim her şeyimiz arkadaşlar. Ne zaman bir şey olsa Ayşe Ali'yi arar yani.
Evet.
Evet, sağ olsun.
Yengem de içeride mutfakta. Ay yengem de keşke çıksaydı ya.
Evet.
Hatıra kalsın değil mi?
<laughs>
Bir de Güngör var.
Belki kandırırız.
Evet.
Güngör şu anda nerede?
<clears throat> İzmit'te.
İzmit'te o.
Bir de onun eşi Hatice var.
Evet.
Biz böyle arkadaşlar.
Aileyiz.
Evet aileyiz öyle diyelim. Değil mi? Hiç birbirimizi kırmadık, üzmedik.
Hiç hiç.
Yani benim yalnız olduğumu düşünen arkadaşlar, yalnız değilim. Ailem var. Hiç merak etmeyin. Böyle yeri geldi çekiyoruz ama arkadaşlar bu biberler yani kesinlikle arada da
<laughs> Göz koyduk biz
<laughs>
böyle bakıyorum alttan domates bir şey çıkacak mı diye Ayşe.
onlara. Lütfen. <laughs> Direkt arabaya koysan onu.
Ama kesinlikle yemekte ben bunları alacağım. Tuza banıp banıp yiyeceğim.
Evet.
Arkadaşlar burada şu anda biz kurluktayız.
Evet.
Hatta şurada kurlukta çok mangal yaptığımızda olmuştur.
Evet.
Aa bu da şey kabak. Bak
Evet.
Evet, kabağımız da çıkıyor.
tatlı kabağı. Yani bir de şey var arkadaşlar. Burada bir oda var, bahçe var, ev var. Ev biz az önce hesaplamaya çalıştık ama 1940'lardan yapıldı. Gerçi yengem daha iyi bilir ama ev Yani bildiğiniz arkadaşlar eski köy evlerinden ama çok güzel, bakımlı, tertemiz.
Evet. Hı hı.
İçinden de çekim alırız değil mi Ayşe?
Hı hı. Hı hı.
Kuzinemiz yanıyor bu arada. İçinde de börekler ısınıyor.
Aynen sıcacık.
Çay kahve içeceğiz.
Isınıyor.
Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. <laughs> Bu biberlerden mutlaka yiyeceğim Ayşe.
Götürelim biz onu.
Arkadaşlar bizim köyümüz çok var bakın. Yani benim kanalıma birçok kişi şey yazıyor. Nilüfer'cim keşke bizim de köyümüz olsa diye.
Hı.
Yani hepimizin en az iki köyle bağlantısı var değil mi Ali?
Var var var.
Yani en az iki köyle bağlantı var.
Evet.
Akrabalar var. Değil mi Ayşe?
Var canım, çevremiz çok.
Yani çevremiz geniş, çok. Hatta
Çok köyümüz var.
yani açıklamayalım şimdi. <laughs> Bir sürü köy.
Açıklamayalım. Var.
<laughs>
Çok köyümüz var.
<laughs> Bir sürü köy var. Yani köyün olması da iyi bir şey.
Evet.
En güzeli.
Değil mi?
Bu zamanda en güzeli.
En güzeli.
En güzeli köy. Yani köylerde artık yaşam var. Şehirde sıkılıyoruz.
Hayat köyde var. Biz de gideceğiz.
Yani değil mi?
<laughs> Yaza.
Ay kelebekler ne güzel uçuşuyor kız.
Evet.
Evet.
Aa nar. Arkadaşlar narı çekelim.
Ha, nar var.
Bu kovadan da gözüme kestirdiğim biberleri alacağım.
Al al sen onları.
<laughs> Yiyeceğim. Bak ay Ayşe kız şu taşa baksana. Şu taş bile bir değer yani.
Hı.
Muhteşem. Ne bileyim ben böyle şeyleri çok seviyorum ya Ali.
Çeşme vardı. Evet.
Bak yengemin çeşmeye baksana ya.
<laughs>
Düzenlemiş onu. Ne kadar güzel. Arkadaşlar bakın bu ev 1940'lardan yapılmış der misiniz? Demezsiniz. Nar. Ay tatlı mıdır acaba?
Tatlı tatlı.
Yer miyiz?
Yersin tabii.
<laughs> Ayşe.
<laughs> Yiyeceksin tabii.
Ben ama bak buradakiler daha şey olmuş Ayşe.
Evet.
Buradakiler daha kızarmış.
Onlar güneş görüyor ya.
Aha,
Arkadaşlar bakın evi görün. Böyle geniş açı alsın Ayşe.
giderken alırsın.
Odunluk da var. Bakın ev. Ayşe gel bak buradan da çekebilirsin. Aa bak şurada kızarmış narlar var Ayşe. Ay.
Daha gözüne kestirdiğini.
Bakın bayrağımız da var. Oo. Bakın arkadaşlar. Biz muhacirler diyeyim size. Biz eve bakmayı severiz.
Evet.
Bakarız yani. Evin içine de dışına da bakmayı severiz. Dağınıklık sevmeyiz. Güngör yaptı değil mi o taşları?
Aha, o yaptı onu.
Baksana. Böyle atlaya
Çamura basmayın.
<laughs> Atlaya
şey
Çamura basmayın diye.
atlaya.
balerin adımıyla değil mi?
Evet.
Yani yengem içeride, bak balkonu da var. Yenge biz birazdan geleceğiz. Çekim yapıyoruz.
<laughs>
O meşgul.
Biberler var. Diyorum ki biz şimdi video çekiyoruz ya, birazdan geleceğiz. Yardım ederiz sana.
Çekin çekin.
Tamam. Bak ay ya.
O
Vallahi biliyorum birçok kişi belki benim yerimde olmak istiyordur. Nilüfer durmadan köy köy geziyor. Yani ne yapalım? İnsanın bağlantısı olunca böyle işte. Yalnız <laughs> burası gerçekten Ali balerin adımıyla.
Samanlığı çek. <laughs>
Aa bak şey, o şeyi de var yengemin fırını da. Arkadaşlar biz bahçe düzenine de önem veririz ama şimdi bu <laughs> dolabı almaya geleceklermiş. Ali anlatsana hikayesini.
Ya aşağı tarlaya götürecek onu komşunun çocuğu.
Tarlaya mı?
He, tarlaya götürecek. Orada işte bir şeyler koyacak içine ya.
Tarlada ne yapacak?
Bozuk. İçine bir şeyler koyacak işte onu.
şey Boş dolap gibi kullanacak.
Ha, boş dolap yani. Zaten bozuk o.
Ivır zıvır.
Ama henüz alamamış arkadaşlar.
Hı, alamadı daha.
Kaç sene oldu?
<laughs> 2 sene oldu ancak.
2 senedir bu. Abi sen iyi tutmuşsun ha.
<laughs>
Ben bunu istemem böyle.
Ne bileyim alacağım alacağım diyor, almıyor.
Aa, alırım şu kenara koyarım onu.
Evet. <laughs>
Evet, bak kedimiz de
Yani
Ha, kedimiz
orada.
aa nerede?
de orada bak.
Ay ne kadar güzel kız o desenli kediye bak. Ay. Aa.
Sevdirmez.
Su yanaşmaz.
Ayşe oraklarına bak.
Ha bak oraklar var.
Evet.
Ay bundan benim bir halamda vardı. Şu parmaklarını sokuyormuş şunda.
He he.
Değil mi?
Ekin biçerken işte onlar.
Aa, şey eline şey gelmesin diye mi şu orak?
He he. Böyle şeyi topluyor.
Ay
Toparlamak için.
Toparlamak için.
cezveye bak Ayşe minicik.
Evet.
Toparlamak için o ekini.
Bu ne?
O da saman atıyorlar işte onlar.
Tarak,
Aa.
Kaldırıyorlar yaba. Yaba mıdır ne?
tarak yaba mı?
Yaba diyorlar.
Eski zaman yabası diyelim o
Hı,
He, evet.
zaman.
hı. Antikalar.
Görüyorsun değil mi? Bak neler var ya.
Hı hı. Evet. Fırınımız var bak.
Ya işte.
Fırınımız çek şey.
Aa fırınımız var. Ay, arkadaşlar bir de bizim genelde böyle evin dışında böyle bir mutfaklık mı, ocaklık mı oluyor yani.
He.
Sarı meşede de var arkadaşlar.
Kuruluk gibi.
Hı hı.
Çekmedim ben. Halamların da hep var bizim köyde.
Daha gerekiyor ki köyde.
Ama bizim için olmazsa olmaz bu.
Evet.
Yani ve ekmek fırını.
Ekmek fırını.
Evet. Bakın arkadaşlar ne kadar düzenli. Aslında arkaya bakınca toprak önüne şey duman gelmesin diye yaptınız değil mi?
Aha, evet. Aha.
Ya işte Ayşe kız şu odayı da çekelim. Ah ah. Aa, biz bazen burada oturuyoruz arkadaşlar.
Hı.
Yaz zamanı değil mi? Yazın burada oturuyoruz evet.
Yazın yazın. Ha.
Bakın.
Kışın oturuyoruz ya, soba var, sobayı yakıyoruz.
Ben genelde pek oturamıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şurada yatıyorum. <laughs> Genelde değil mi Ayşe?
Evet.
Yakayım mı şunu?
Yok aydınlık.
Sobamız burada.
He.
Ay Ayşe şu sergene baksana ya.
Tabii o da babaannemden kalma işte.
Eskiden. Ya.
Tabii babaannemden kalma.
Ben babaanneyi hatırlıyorum bak.
He, babaannemden kalma.
Hastaydı bir kere ziyarete gelmiştik oradan
Hmm.
He, hı hı.
hatırlıyorum Ayşe. Bayram mıydı geldiğimizde?
Bayramdır herhalde.
Bayramdır. Hı hı.
Ay işte bak bizim böyledir.
Hı hı.
Hatıra işte.
Birçok kişi hatırlar ya anneannesinin evinde, babaannesinin evinde.
Hı, evet tabii
Eski
Biz
babaannemden kalma.
yaşlıları varsa.
arkadaşlar burada oturuyoruz bakın. Çok da iyi oluyor.
<laughs> Yayılıyorsun.
Buraya böyle yatan yayılıyoruz.
Aynen valla.
Yani değil mi?
Sefasını sürüyoruz.
Vallahi ya. Ay Ayşe ne güzel ya. Şimdi biz buradayız diye kıskananlar var Belçika'da biliyorum. <laughs> Değil mi?
Evet.
Ay çok tatlı ya.
Hı.
Şunun Ayşe, ay şuna bak.
Onun yavruları vardı bu yaz ama gitti.
Evet evet.
Yavrular gitti. Bakamadım.
Beceremedi.
Bahçede böyle arkadaşlar. Kızartma kokusu geliyor sanki.
Hı.
Yengem kızartıyor.
Yengem ne kızartıyor?
Gözleme.
Hadi ya.
Evet.
Dur vereyim sana yemek vereyim, yemeğini ye gel.
Ya işte. Aa yengemin sesi var sanki. Yenge ne yapıyorsun?
Efendim? Dur çaktırmadan.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Hiç mi? Ah.
Hiç.
Bak görüyor musun kafama nar vurdu. Demek ki yenge zengin olacağım.
<laughs>
Sen mi ben mi? Sen olursun değil mi?
Birlikte olalım ya yenge.
Beraber.
Bak burada patlak bir nar var, onu kopar.
Ben koparacağım anne ya.
Ay. Vallahi yeriz değil mi yenge?
Aha.
Ay cevizin de varmış.
Ha?
Cevizin de varmış.
Ceviz var, bir ceviz benim değil, nar.
Yine bana bir tane nar vereceğiniz ha.
Nar.
Bir tane değil ya, veririz nar
Nar değil mi Ayşe?
Nar var.
ya.
Yok yok, şey için, dikmek için bahçeye var mı bizim bahçede nar?
Yok.
Sarı meşe, sarı meşe.
Şey orada var bir kök.
Olmadı bir türlü.
Ha,
Orada var.
Ha.
oradan vermiştin ya.
Ha.
Ha.
O öbür evde kaldı.
Ha.
Nerede kaldı o?
Sattığımız evde.
Şeyde, Köseköy'de
Ha, o
Hı hı.
kaldı.
tuttu muydu?
Tuttu tuttu.
Tutmuştu. Büyüyordu.
Bak nerede bir yani gördüm.
Büyüyordu.
Şurada şurada anne işte bak burada
Ayşe gel gel Ayşe.
Ha?
anne. Burada.
Nerede ben? Ha, onu gördüm de unuttum.
Tamam.
Yengem beni çok sever. Çok. Vallahi.
Seviyorum, sevmiyor mu? Vallahi seviyorum.
Seviyor tabii. Biliyorum. Ay.
Geldin de üzüldüm bile gelmedin bana.
Ay. Ay. Ay.
Vallahi o kadar çok üzüldüm ki.
Ay.
O kadar çok bekledim.
Ay. Yenge var ya biz 2,5 hafta mı kaldık Ayşe?
2,5 hafta.
Evet hiç kalamadık ve ben de aslında var ya onun için geldim zaten.
Abim de çalıştı zaten.
Ekstradan geldim Türkiye'ye. Vallahi bak gezemedim diye geldim. Yani yenge bu ev kaç yılından?
Anne ona mama koydum yemiyor şimdi.
Yedi ya.
Bu senin bizim kaç?
Belli.
1940 mıdır dedim ama.
Daha fazladır.
Daha fazla.
Değil mi?
Tabii onu ben tamir etmeseydim o gittiydi, göçtüydü.
Kaçtır? Yani içini
Gittiydi tabii.
Tabii canım bakarsın.
de çekeceğiz Ayşe'yle.
<laughs>
Hatıra kalsın. Şey ne diyecektim?
Çeki. Heh.
1930 var mıdır? Ben 40'tır dedim.
Fazladı. Fazladı.
Hadi ya.
Tabii fazladır.
Tabii babaannemler yapmış işte evi.
Babaanne.
Tabii.
Aa,
Tabii.
Hı.
Tabii.
Gençliklerinde
kaçtır o zaman? Kaç doğumlu
Tabii.
yaptılarsa doğum
babaanne?
Ya bak babam 1942 doğumlu.
tarihinden
Tamam.
Babam çocukluğu burada geçmiş babamın. Düşün.
Ben bu
Aa, 40.
Tabii.
eve gelin geldim. Odanın biri düzülüktü. Bu taraftaki düzülmemekti.
Ya, düşün.
Bak kaç sene
Kaç yılıydı hatırlıyor musun?
61.
oldu?
61'de mi evlendin?
1961'de annem. Ha, tabii.
Tabii.
40 dedim ben. O 42'de.
He.
1935. Acaba Atatürk'ün <laughs> şeyi var mı?
Kim bilir?
aşağı
<laughs>
Bilmem.
yukarı
43 doğumluyum.
Aa, 43 doğumlusun.
Hesapla kaç yaşındayım.
80.
Yani bu ev
tam 80.
Hmm.
100 senelik var mı o zaman?
Vardı, vardı, var
Vardır tabii.
Vardır.
vardı. Tabii var.
Vardır değil mi?
Vardır, var.
He.
Arkadaşlar şimdi onlar daha iyi bilir.
Şimdi annemlerden, annemden babamdan ölçmeyeceksin şeyi.
Değil mi? Tabii öncesini
Tabii.
Dedelerden.
ölçeceğiz.
Öncesi var tabii.
Dedeler, bir de dedeler var
Tabii tabii. Tabii.
Baban tabii
Dedeler de var tabii.
arkadaşlar. Yani
dedelerden.
He.
Bir altta bir mutfak vardı.
arkadaşlar.
O mutfaktı gene.
Hı hı.
O öbür oturduğumuz taraf bir taraf hambar odasıydı, bir taraf hayvanların odasıydı.
Ya tabii.
Sonra hayvanları dışarı çıkardık.
Ha, onları hiç bilmiyoruz.
Buraya salma saldık, dam yaptık. Ondan sonra orasını kırdık, oda
O da
O da
yaptık.
yaptınız.
yapmışlar ya.
Aa, ya işte
Ha, çok eski.
Ya.
ya hiçbir şey kolay olmuyor işte.
Tabii.
Hani böyle görünce aa ne güzel ev,
Ya.
He,
Ya.
aa ne güzel şey, aa ne
tabii.
Ya.
güzel. Ama işte onun bir şeyi var.
Aması var.
Öyle tabii.
Yorulmadan olmuyor yani.
Olmuyor tabii.
Olmuyor.
Ya.
Bir de anılar da var. Hepsi ne güzel.
Ya.
Şey de yapmışsın. Fırını da.
Fırında yaptım.
Aa ne güzel olmuş ya.
Fırın badana olmadı ama. Her taraf badana yaptık da o kaldı.
Olsun olsun. Beyaza mı boyayacağım? Beyaza boyarsın.
Beyaz istiyorum ben zaten.
Bizde bir beyaz kireç olur ya.
Ha.
Ay çok güzel ya.
Bunu boyayacağız ya.
Yenge bu sene bir şey ektin mi bahçeye?
Vallahi bir şey ekmedim. Dün kazdım öyle orasını bezelye ektim.
Belli. Ha.
Bu sabah da buracını kazdım.
Hı.
Soğanlar bitmiş, onları ektim.
Aa, evet.
Bir şey yapmadım. Oraya fasulye ektim.
Boş ver ya, dinlen.
Geçen sene tohum ektim. Tohum çıktı.
Ha.
Olmadı.
Olmadı.
Boş ver, dinlen.
Ağaçlardan ceviz var ya.
Aha.
Burada da incir var.
Ağaçlar çünkü gölge oluyor ya.
Aha, olmadı.
Gölge yapıyor. Hı.
Yalnız
Ama şey çok güzel oluyor. Bezelye. Çok güzel.
olur olur.
Bezelyeyi de çok seviyorum ben.
Olur. Bak buraya da ev yapmışlar. O ev yoktu sanki.
Ha, yaptılar.
Ha, yeni.
Orayı da ev
Aa.
Geçen yaz yaptı
yaptılar ama daha
Aha.
onu.
düzülmedik içi.
Evet, burası neresiydi? Akmeşe arkadaşlar. Çok meşhurdur Akmeşe. Yani İzmitliler.
Orası samanlıktı, burası damdı.
Aa, bakın böyle her yer bizim.
<laughs> Her yer bu.
<laughs> Buradan ötesi benim değil.
Hadi içeride çek.
Hadi içeriği de çekelim Ayşe gel. Hem üşüyorum ya, böyle ahşap oluyor ya evler, daha güzel oluyor.
Heh.
Değil mi? Dur ışığı yakayım.
Aha. Ya.
Buradan mı yanıyor?
Aha.
Arkadaşlar bakın ahşap merdivenli süper. Ay şu deseni hiç unutmuyorum. Bizim de koltuklarımız vardı böyle. Aa, şu desen değil mi? Ay ne güzel ya. Burada kışın bak.
Çıkın üst kata da isterseniz.
Çıkalım. Hadi çık. Ay biberler elimde kaldı.
Çık.
Yiyeceğim ya bunları taşıyor.
Onları koyma. Mutfağa koy.
<laughs> Çıkın.
Ver onları mutfağa koyalım.
Ay Ali be, zahmet olacak sana.
Ver, ver. Ver, yıka onları.
Yıkayayım onları ben.
Evet, yengemin mutfağı da.
Tamam dur anne bir dakika.
Ver.
Dökülecek.
Ayşe gel üst kata da çıkalım.
Dökülmez, dökülmez.
Aa şey fotosu aman şeyliymiş.
Hı hı.
Hı.
Aman ha, sensörlü ay ismi aa süpürgesine bak.
Sensörlü. Örümcek evi almaya.
Bak nasıl yapmış 100 senelik ev parke arkadaşlar. Yengemin evi. Ay.
Bu balkonu sonradan yaptı.
Baksana Ayşe ya. Balkon var bir de burada değil mi?
Buradan çıkılıyor.
Hı hı. Dur.
Oraya sonradan yaptı yenge.
Ben de dış almadım. Balkon var mıydı dedim kız. Oturuyorlar mı burada? Ay ne güzel.
Oturuluyor ya. Böyle bir misafir geldiği zaman
Baksana. İşte herkes 1999 depreminde şeye gitti. Köyüne, köyüne.
köylere.
Arkadaşlar yengem aslında normalde şöyle söyleyelim. Biz hani Yeni Doğan'dan video alıyoruz ya size. Biz Yeni Doğan'daki evin alt katında oturuyor. Evi orası aslında ama depremden sonra buraya geldiler değil mi? Ara ara gittiler geldiler.
Yani temelde yerleşti artık.
Biz buraya her sene geliriz öyle söyleyeyim. Ama ilk defa video alıyoruz.
Yani.
İşte 100 senelik ev arkadaşlar. Macirlerin 100 senelik yaptığı evler böyle dayanıklı oluyor. Şimdi 100 senelik ev az. Değil mi?
Yani.
Bak tuvaleti bile, klozeti, her şeyi.
Onu sonradan yaptı. Oralara eskiden banyo, gömme dolap gibi eski ev köylerinde banyolar olurdu ya, onlardan da.
He. Arkadaşlar evet. Hep ne yaptı? Köye gelince arkadaşlar evi kendine göre değiştirdi, yaptı. Rabis tavan mı deniyordu buna?
Lambiri.
Rabis neydi? Rabis bir şey vardı. O neydi kız? Aklımda kal.
Bilmiyorum.
Aa bak kuru yufkalar. Bizim meşhur yengemin odası.
Evet.
Hani böyle görün istedik genel.
Aynen öyle.
Değil mi? Ay ne güzel ya Ayşe. Bak burayı da dolap yapmış. Ne güzel. Davul fırın mıydı bu?
Düzenledi işte kendi. Hı.
Davul fırın. Aa elekler bunlar da bulgur mu yapıyor acaba?
Kuskus yapıyorlar ya.
Aa doğru, kuskus. Yenge salça malça yaptın.
Ne diyorsun yavrum?
Yapmıştır.
Salça malça yaptın mı bu senede?
Yaptık yap.
Ay istemeyeceğim, sadece şey çok yapılınca siz yapınca o yüzden merak ettim. Hani az yapılmıyor ya. Ne kadar salça yaptın? Çok yaptın mı?
Ben o kadar çok yapmadım ama Ülviye çok yaptı.
Ha komşu.
O bahçeden çıktı onun.
Aa.
O hiç almadı parayla.
Oo.
Ben bir çuval bibere 500 lira para verdim.
Bu sene çok pahalıydı zaten.
Oo.
Çok pahalıydı bu sene.
Domates suyu falan yapmışsındır.
30 lira 25 lira öyleydi.
Yapmadım, vardı domates suyum vardı.
Yapmadın mı? Kuskus muskus?
Onu yaptık.
Yaptı.
Kuskus evet.
Onu yaptık.
Kalmaz.
Macit'in meşhur kuskusu.
<laughs>
Evet, değil mi?
Kuskussuz olmaz.
Aa kız Ayşe. Zeynep'in annesi değil mi o?
Evet, evet.
Belkıs yenge.
Saadet ablam.
Aa evet bak. Aa.
Hatıra kaldı onlar.
Evet ya.
Aa, hatıra kaldı.
Yenge bu senin sandın mı? Kimindi?
Hayır, kaynanamın sandığı yok.
Aa, babaannemin sandığı.
Bakın arkadaşlar yengemin kayınvalidesiniz. Bu da sırt kaşıma şeysi. Baksana kız. Ayşe.
Baba.
İçini açmıyorum.
Evet.
Hazine.
Aa,
<laughs> Hayır hayır açmıyorum.
Aa, <laughs> babaannemin sandığı o.
Ama çok şirin ya. Üstüne de sen mi yaptın bu minderi? Oturmak için güzelmiş.
ben yaptım ben.
Puf.
Minderi ben yaptım.
Çok güzel.
Buna da rahmetli kaynanam tapuları kilitlerdi. Bunu onun için
Tapuları mı koyuyordu?
Ha.
Vay Ali o kadar tapu mu vardı babaannenin?
buna böyle kilitlettiriyordu.
Yok şimdi hepsi gitti.
Şimdi yok, hepsi gitti bitti.
Hepsi bitti gitti.
İşte. Yani arkadaşlar.
Ayşe tepsi alayım mı orada?
<laughs>
Yani gitmiş tapular. O kuzinemiz de var.
Hepsi gitti bitti.
İçinde ne var? Börekler var değil mi?
Evet, ısınmış kokuyorlar.
Oh oh, içerisi sıcacık arkadaşlar.
Ha.
Burada böyle keyif yapacağız artık değil mi Ayşe?
Evet, bak biberler gelmiş.
Ay, bu arada cenaze vardı. O cenazeyi de atlattım arkadaşlar. Hani bahsettim ya videoda. O hastalarımızdan biri Hakk'ın rahmetine kavuştu. Artık ne diyelim?
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Değil mi Ali?
Hı?
Evet arkadaşlar, Akmeşe. Burası Akmeşe. Akmeşe'nin köyü değil arkadaşlar. Direkt Akmeşe burası. İstediğin var mı beğendiğin narlardan?
Bak şu taraf kırmızılardan gel.
Orada tarafta kırmızılar var.
Oo evet evet.
Kızarmışlardan.
Nasıl alacağız boyumuz? Bende çok boy var biliyorsun.
Ha? Dur şimdi.
2.80.
<laughs> Aha bak burada şey var.
Nilüfer zıpla.
<laughs> Bak görüyor değil mi?
Patlak var Nilüfer.
Ne kadar sportifim.
Evet, patlak var.
Aa, o da küçücükmüş.
Olsun kız. <coughs> Küçücük küçücük.
Nasıl?
Ha bak bir tane daha var patlak.
Oo bak şuradakiler kırmızı. Sende şey yok mu ya?
Ne? Çekecek mi?
Hani o <laughs> incir toplarken oluyor ya.
Ya var var dur.
<laughs>
Bulacağım şimdi ben sana.
Dur bakayım. Şurada fırça var ama fırçayla indirsem.
Sen şeyi çek. Yok yok getireceğim. Sen hayır hayır var çengel var. Sen tut şunu. Poşeti tut sen. Ben sana çengeli getireceğim.
Ayşe, nar yememiz lazım. Enerji toplamamız lazım. Ay kız dur.
Çok tadı çok güzeldir onun.
Dur fide istedim.
Cinsi güzeller.
Çok güzel.
Hı hı.
Ekşi değil. Ben ekşi nar sevmiyorum.
Ekşi değil bu. Tatlı nar.
Hani böyle şey oluyor ya.
Onlar şey nar ekşisi için yapılıyor.
Bunun cinsi şey bizim bildiğimiz nardan.
Hı hı.
Hani bu pazarda satılıyor ya ekşi. Onu sevmiyorum ben.
Ben de sevmiyorum.
Değil mi? O
Yiyemem ki.
Bu çok tatlı bu.
pazarda satılıyor ya ekşi.
Güzel.
Bu güzel. Al bak işte böyle çengel.
Aha.
Heh. Ay biz her gittiğimiz yerde parsayı topluyoruz.
Ha. En güzeli öyle.
Ne yapalım?
Parsa.
Şehirde yaşamanın zorlukları.
Yani parsa ne demek? Şimdi bilen de vardır, bilmeyen vardır. Parsa neydi Türkçesi?
Neydi? Vallahi ben de bilemedim şimdi.
Sen de ben söyleyeyim, ben de eski kelime çok.
<laughs>
<laughs>
Nevale diyelim biz.
Ha yani parsa
Ha.
Yiyeceklerimiz.
eşya falan yani böyle yani nevale yani toplama toplayıcı.
Nevale.
Niye ben bunu zapt edemedim Nilüfer?
Parsayı topluyoruz yani yük.
Nilüfer gelsene. Tut şunu tut.
Dur geliyorum ben tutayım.
Şunu tut. Heh.
Sıkı tut.
Bak ben.
Çek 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 çek. Dur şimdi.
Ha bak. Arkadaşlar aldım, azmettim aldım.
Evet, parsayı topladım işte.
Bak o da patlamış.
Parsayı topluyoruz hadi.
Heh. Dur.
Bana bak aha.
Tamam.
Bak bak bu ikinci bir tanesi kafama vurdu.
Ha.
Bir tanesi de düştü, kesin zengin olacağım.
Ha. Tamam. Al bunlar senin. Tamam.
Dur bir tane de yere düştü.
Bak şunu daha yukarıda var anne. Al onu da al ya.
Bana bak yiyelim bunları. Burada yiyelim.
Tamam hayır be ya, şeyde yersin götür. Dur şimdi onu kurtarmak lazım.
Çıkarabilirsek inşallah çengeli. Aa, bak bu da kızarmış dur.
Nerede kız? Ha. Ha bak şurada da var, alsana onu da.
Nerede var?
Nilüfer bak.
Ay evet evet.
Kız ağacı bitirmeyin.
Bak kafana vuruyor.
Ayşe burada da var.
Bekle.
Ayşe şurada da var çatlamış.
Ağacı bitirmeyin.
Aa bak Ayşe Allah aşkına bak zengin olacağım.
Oh.
Ha.
Çatladı. Bak bak şu da.
Nerede tutar?
Bak bak şu.
Şu mu?
He, bak o da çatlamış.
Çatlamış ama nasıl alacağız onu?
Kafamıza düşerse vallahi yarın.
Tutabilir misin bunu böyle?
Dur bakayım. Sen indir. Aa!
Allah.
Bak gel.
Neyse al.
Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Bereket olacak.
Sakarlık demek mi?
<laughs> Sakarlık demek ki. Arkadaşlar bakın bakış açısı ne kadar önemli. Narı böyle özellikle kırıyorlar. Biliyorsun değil mi Ayşe?
Efe.
Yeni iş yeri ya da yeni ev alındığı zaman kırıyorlar ki bereket. Bizimki kendiliğinden kırıldı.
Nilüfer.
Efendim yenge.
Bana mı verecek bereketi sana mı? <laughs> Ha?
<laughs> Sana
Ama bak ben geldim ya.
Ha.
Ben şey yapıyorum. Bak benim sebebime her yer şey oldu. <laughs> Yenge baksana.
duvar da kirlendi.
Bunu Ali de diyor ki bu beceriksizlik demek diyor.
Ay onlar tanecikleri süpürün ve çok günah.
Tamam anne, süpüreceğim. Süpüreceğim anne.
Basmayın.
Basmadık basmadık yenge günah diyor. Bak gördünüz değil mi? Eski insanlar öyle.
Herhalde. Gitti badana duvar.
Ay ama tadı çok güzel yenge.
Çok güzel kız.
Çok güzel narımız.
Ziyan etmeyelim. <laughs> Onu da ver bunu da ver derken.
Aha.
Heh. Ne dedi anne?
Ha, yaptım ama.
İyi yap.
Yaptım.
Aha iki tane daha aldım.
Yeter kız yeter.
Ayşe.
Efendim.
Bunlar detoks.
Tamam.
Bak, arkadaşlar bizde herkes iş yapar. Bizde herkes iş yapar. Yani bak benim babam da yapıyor. Ayşe değil mi? Hep yapılıyordu yani.
Benim babam da yapıyordu.
Hep hep.
Aynen.
Yani
Evet.
Alışık biz.
arkadaşlar bu 100 yıllık evde nar da kırdık. Bak görün değil mi? Evde bereketli. Aa, bak bak Allah'ın hikmetine bak. Hiç nar kırmayız biz aslında.
Denk geldi.
Denk geldi Allah tarafından Ali.
Ha bak biberlerin de burada Nilüfer.
Biberler. Aa bakın. <laughs> Biber de mi var?
Koy buraya biberlerin yanına koy.
<clears throat> Biberlerin yanına koy.
Aa dur.
Tamam.
Nevalemizi alıyoruz.
Ne var?
İstersen arabaya koy istersen.
Ayşe.
Bir dakika.
<laughs> Ayşe. Karada ölüm yok bizde.
Çok şükür Allah'ımıza çıkıyor.
Bilmiyorum çıkıyor mu ama arkadaşlar artık akşam oldu, hava kararıyor.
Evet.
Evet böyle güzel bir.
Araba da benim arabadan ha.
Ha, onu kiraladım işte.
Araba, ha. Sen de araba. Ha.
Onu şey yap.
Otomatik mi?
Otomatik.
Ha iyi güzel.
Ya arabasız olmuyor burada Ali ya. Hiç hiç olmuyor.
Yok be ya. Ha.
Değil mi Ayşe? Yoksa gezemiyoruz.
Evet lazım.
Gezemez.
Otobüste olmuyor.
Öbür türlü de nereden nereye geçeceğiz, kaç aktarma.
Tabii tabii.
Değil mi? Ay ne güzel ya. Güzel bir gün geçirdik Ayşe.
İyi yaptınız.
Evet iyi oldu. Geldik.
Bir de ekmek yapsaydık, şu fırını yaksaydık.
Ha. Kenan'la.
<laughs>
<laughs> Kenan yakacak onu. <laughs> Kenan bir gelsin.
Ben çok yiyorum ya.
<laughs> Kenan bir gelsin.
Olsun tadına bakacaksın.
<laughs> Değil mi?
Kenan bir gelsin.
Bana bak, tavuk mavuk atarız bir şeyler.
Pişiririz onu da. Atacağız bir şeyler tabii. Boş yapmayız.
Tabii sadece tavuk olmaz herhalde yanında, değil mi?
Aha, evet yaparız bir şeyler.
Yaparız, yapmamız lazım.
<laughs> Yaparız.
Bir yağlandırmamız lazım.
<laughs> Lazım.
Fırın bir yağlanması lazım arkadaşlar.
Evet. Güngör geçen yaptı onu da. Güzel yaptı.
Ha, yaptı mı Güngör?
Ha.
Güngör seviyor öyle şeyleri.
Tamam beceriyor ya.
Beceriyor. Arkadaşlar Güngör genelde tırım tırım hep iş yapar.
<laughs>
Biz de <laughs> o
Biz de
Yeriz.
iş, biz de yeriz.
yeriz.
<laughs> Biz de yeriz.
Yemeğe de adam lazım.
Ay Allah'ım ya Güngör. Güngör öyle. Onu şöyle yapmamız lazım. Bunu böyle yapmamız lazım değil mi? Güngör iş yapıcı. Biz de Güngör'den yiyici.
Yiyici. <laughs> Yiyici.
<laughs> Özellikle ben çok yiyorum. En çok ben yiyorum.
Evet.
<laughs>
Hiç yemiyorsun sen ya.
<clears throat> Öyle.
Ya ben yiyorum canım.
Ha? Ha?
Kendime kadar yiyorum işte.
Kendine kadar yiyor.
Yani değil mi Ayşe?
Evet.
Ah.
Yiyeceğim tabii.
En çok Ayşe kardeş yiyor.
Hepimiz yiyor.
Ben de çok yiyorum.
<laughs>
Ay, evet şu kadarcık yiyor. Mide ameliyatı olduğu için
Hmm.
Yeter.
Ayşe yeter.
Yeter.
Bir damlacık.
Yani. Evet.
Şükür.
Evet akşam oldu, artık akşam yemeği yiyeceğiz. Menüde ne var? Pırasa inşallah.
Pırasa.
<laughs> Pırasa.
<laughs> Pırasa var.
Evet. En güzel.
Olsun, biz seviyoruz ya öyle yemekleri.
Birazcık geç yeriz ama ya.
He?
Daha hiç acıkmadık.
Daha erken.
Birazcık geç yeriz.
Yani daha acıkmadık evet.
Ha.
Daha var. Geç şey yaptık.
Aynen.
Yani.
Tamam.
Ay tamam açtım. Dur yengeme de bakalım, sonra videoyu kapatırız. Aa yenge ne yaptın?
Evet, gözlemeler arkadaşlar. Değil mi? Videoyu kapatalım.
Evet.
Hadi artık yiyelim.
Evet, yiyelim.
<laughs> Acıktık.
Yiyelim artık. <laughs> Evet.
Biber de yaptık arkadaşlar. Gel yenge sen de gel. Ali sen de gel.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, Akmeşe'den size sonsuz sevgiler.
Hey.
Hep Belçika'dan demeyeceğim. Biraz da Akmeşe'den değil mi Ali?
Evet. Biraz daha Akmeşe'den.
Dur.
Dur.
Vallahi Akmeşe güzel bir yer.
Şey alayım.
Ne alacaksın yenge?
Anne.
Burada poğaça var.
Fırını.
Poğaça mı var?
Evet.
Aha. Hazır poğaça var işte.
Oo, hazır poğaça var.
Oo.
<laughs> Ayşe getirdi ya.
He. Bak 2 dakikada pişti poğaçalar.
Evet.
Aha.
<laughs>
Gel geç şimdi. İstersen öyle otur.
Evet.
Evet.
Ay sen yengem otursun öyle.
Evet.
Ben kenara otururum.
Evet, tamam.
Dur, ben buraya oturuyordum zaten. Ay şuradaydı değil mi?
Evet, tamam.
Çayı buraya getireyim. Su var mı burada?
Yok be ya,
Yok yok, getiririz.
Ha?
kovanın üstünde niye soracak?
Evet.
He.
Yenge çok teşekkürler. Hepsi çok güzel ya valla.
<laughs>
Değil mi? Artık yiyelim. Hepinize selamlar Akmeşe'den.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.